Bir de sporu bu bir şeyin tuhaflaşmanın ikincisi, bakın arkadaşlar, bu demirde asılı kalamayayım ya ben. Artık tek elle kalabiliyorum. Çok hızlıca ben koşamayan bir insanım. Ama gerektiğinde çok hızlı koşuyorum. Anlamadığım bir şekilde. Hızım fazlalaştı. Ben e, bazen de gözüm bulanıklaşan bir çocuk. Şimdi gözüm tam net görüyor. Gözlüksüz. Hmm. Ya ben mutasyonunu mu geçirdim, ben ne ettim? Ve ben sinirlenince güçlenen bir insan. Şimdi sinir, sinirlenmekte zorlanan bir insanım. Çok kolay sinirlenip güçleniyorum. Şimdi sinirlenmememe rağmen güçleniyorum. Durduk yere. Ben şiş. Şişman bir fotoğrafımı hemen gösterebilir miyim? Yok. Yani fotoğraf göstereceğim, o benim. Ve ben tuhaf şekilde hiç spor yapmamama rağmen gelişiyorum durduk yere bazenleri. Ama ben çok eski videoma giderseniz benim şişman hallerimi görürsünüz. Zaten. Ben durduk yere zayıflıyorum. Zayıflama nedenim ne benim? O kadar güçlenmem. Spor da çok yapmayan bir insan. Spor yap çok yapmayan bir insan. İyi bir de ben çok abur cubur yiyorum. Bak. Bu kaslarım da gelişik biraz oluyor. Günden güne gelişim. Bakın arkadaşlar. Şunlar benim şey, alçı gibi, bunlar alçı olması lazım. Belli oluyor mu alçılar? Bakın belki belli oluyor. Alçılar belli olmaz ki ya. Renkli farklı olmasına rağmen alçılar belli olmaz. Bunlar alçı. Bu eve de geldiğimde bir şey oluyor böyle. İşte ben güçleniyorum. Ben er, ergen dur. on dört yaşını on beş yaşına gittikten sonra gelişen, güçlenen, boyu uzayan, uzayan, gelişen, durmadan zayıflayan, yani dur, saçı durmadan şey olması, renginin fazla şekilde kararması. Benim beyazlık yok saçımda da daha parlak, daha şey oldu arkadaşlar saçım. Rengi oturdu. Üstüne bakın. Her şeyi çok güçlüce kaldırabiliyor. Bu çok